Bay bay. Tamam tamam, gelemezsin sen, gelemezsin, bay bay. Hemen şuna iskeletimiz, mükemmel bir iskelet bıraktık oraya. Evet iskeletimiz, neler düşünüyorsun? Kemkel'den hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir Skywars videosu ile beraberiz. Evet, CraftRise Skywars ama bu seferlik farklılık farklılıkta zaten videonun başından gördüğünüz gibi bütün kitleri aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün kitleri açtık. Ee, muhafıza girdim ama bekle dur, bir sonraki el farklı şeyler girelim. Hani yani en azından çoğu, çoğu kiti göster çoğu kiti göstermek istiyorum size hemen şu şekilde. Aa, adam var. Aa, adam ya kendi fırla gelmeye de yaşlı da düştü işte. Yazık ya, bir şey yapamadı. Neyse tamam, hemen şuraya yol yapalım. Yolumuzu yaptık. Hemen şu adamı kesmeye başlayalım. Ee, adamın yer, adamın yayı var. Bende de var ama işte yay kullanmadım. Gerek yok. Yani kaçtı adam. Sıkıntı yok. O hemen şu diğer adama gidelim. Aa dur. Vay, arkam arkalayacaktı da beni. İzin vermedim. Tamam tamam, gelemezsin sen, gelemezsin, bay bay, tamam. Oğlum attık zaten, şimdi sıkıntı yok. Hemen diğer tarafa gidelim. Ve arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz herhangi bir kısımda iki saniye ayırıp like atmayı unutmayın. Hani iki saniye alacaktır zaten yani. Hani ab- abone olursanız bir şey kaybetmiyorsunuz. Hemen iki saniye ayırıp abone olursanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Ve her gün hani böyle videolar atmaya çalışacağım. Ee, size like atarsanız ve abone olursanız yani her gün daha da uğraşarak daha fazla daha, daha eğlenceli videolar görebilirsiniz. Evet, hızlı bir şekilde şunu. Yok ya, kaçırtmam ben bunları zaten, tam tam. Bakalım. Aa dur. Hayır, öl. Ölür müsün? Tamam, öldürdüm. Kaç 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 kaç, arkamdaki adamın canı neredeyse fulldür. Altın elma falan yiyordu. Bir ekmek yiyelim de. Hayır hayır hayır. Hadi hadi hadi. Hadi öldürelim öldürelim. Oy oy oy. Çok güzel combo diyeceğim, diyecektim. Aynen. Hayır ya, ay o oku nasıl vuramadım bu arada. Ay çok şeydi. <laughs> Çok stres oldum orada. Ama dur. Ee, muhafaza değil de. Ee, fırlatıcı girelim. Direkt ortaya gideceğim. Hani bu kit de güzel zaten. Hani kötü diye değil. Hemen şu şekilde ortaya gidelim. Hmm. Hemen şuradaki sandığa bakalım. Okey, pek güzel şeyler çıkmadı aslında. Beklediğimden daha güzel şeyler çıkabilirdi ama olsun. Sıkıntı yok. Biz hallederiz zaten. Biliyorsunuz hemen şu şekilde. Şunları ayarlayalım. Aynen. Aynen. Al, arkamdaymış adam. Ölmem, öl, ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Şu adam şu sandığı açar umarım. Hayır, hayır. Biz hallederiz zaten. Ya zaten ama yani arkama bakmamıştım ya. Neyse, fırlatıcıyı boş ver o zaman. E, direkt demir adam. Demir adamı acayip seviyorum bir de şey. Hani düşünce fall damage almamı sağlıyor. Bence acayip O P bir özellik zaten. E, neyse şu maçı hemen kazanalım da. Aynen, bir dakika, altta adam. Adam, adam bize gelmiş. Bay bay. Kolaydı. Bir de düş. Bay bay. Hızlı bir şekilde şuradan eşyalarımızı alalım geriden. Okey, patlayıcı çivit iksiri. Okey, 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 okey. Tamamdır. Hmm.
Şöyle atlayalım. Okey, tamam, süperdi. He, gel gel. Hayır ya, canım çok azdı. Ya zırh kiti lazım işte. Zırh kiti de muhafız var sadece, o yüzden. Hmm, bir dakika düşelim, bir ne alalım. E, demirci kiti bu arada bozuk arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim hatta sizler için. Hani zaten pahalı bir kit yani, yedi bin sekiz bin coin aslında o kadar pahalı değil ama olsun. Hani şey yine de e, o kiti almamanızı istiyorum. Hani almamanızı öneriyorum daha doğrusu. Şöyle göstereyim hemen size. E, bakın. Kiti koyuyorsunuz, yani kiti demişim, örs koyuyorsunuz. Sonra mesela ne bir şey birleştirelim diyelim. Hani dur ama büyülü bir şey çıksın, bir tane daha. Büyülü bir şey çıksın gösterebileyim. Bir saniye. Hani sadece deri set için ya, bu, bu şeyi almayın diyorum, o yüzden bakın. Aldım da hani büyülü şey çıkmadı, bir dakika. Hatta şöyle de olur değil mi? Bunu bak gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey koyulmuyor bunun içine. Herhangi hiçbir öz- şey koyulmuyor. Hani örsü kafasına at atabilirsiniz yani, başka bir amacınız yok yani. O yüzden bu kiti almayın ve adam çok güzel at. Ortaya yok. Ya Ender Pearl atalım ya, sıkıntı olmaz. Hatta şuraya atalım. A <laughs> e, yarım kalp. <laughs> Uzak durur musun bana? Hayır, benden uzak durmanı rica ediyorum. Bir e, regen, regen olmam lazım valla. Bir şey yapamam bu. Peki dur. Yüksek yüksekte çarpılabilirim. Tam burada çarpılmıyorum en azından. Bu şekilde şöyle şöyle. Tamamdır. Okey, hazırız. <clears throat> Şimdi zıplarsam falan çarpılıyorum şöyle. Denemeye gerek yok bence daha da ya. Aynen aynen. Bu kadar meraklı olmayalım bence. Hemen şu, bir dakika gidelim be. Aynen bu sefer koyarım zaten, sıkıntı yok aynen. O yüzden öyle olmuştu zaten. Gidelim. Adam kendini aşağı attı. Hayır nasıl ya? Geri yollamıştım onu aslında. Aynen şu adamı şuradan gidelim. Peki dur. Vur. Öldü. Kolay. Birincilik kolay. Evet gördüğünüz gibi. Kalmış elimde, bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Eşyalarımızı hemen ayarladık. Ayarladık, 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 ayarladık. Hemen şu şekilde şöyle. Okumuz varmış zaten. Niye yok aldık ki? Neyse boş ver. Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Tecrübeleri bastık. Aynen şöyle. Ha şu şekilde bir de gidelim. Seri bir şekilde, seri, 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 seri bir şekilde şöyle atladık. Okey. Örs kitini. Aa Allah. Oy korkuttu beni adam yemin. Ay yemin. Neyse zaten öz kitim vardı yani, bir şey beklenmez. Hemen şu şekilde ee, bu sefer ne alacağım biliyor musun? Hemen bir dakika. Legolas'tan hemen gel bir tane adam düşüreceğim hatta direkt pusacağım, bekleyin be görün. Ee, Okey ama direkt Ender Pearl atmasaydın iyiydi bak. Gidin aranızdan biri ya da ben ortaya gideyim ya, boşver. Onları beklemeyeyim. Zaten setim yok. Şimdi Ender Pearl falan atarlarsa hemen felç olmayayım yani bu adamlara. Şu şekilde al alalım eşyalarımızı, giyelim. Tamam okey, ne yapıyorsunuz? At. Hadi Allah. Berbat vurdum bu arada o. Hmm, adam gitmiş bile. Ay yemin ediyorum. <laughs> Pek bir şey yaramadı sanki bu kit. Bu oyun başı daha güçlüydü ama. Şeyle Legolas kitiyle alakası yoktu. Şunu kapatalım da adam ölmez. Ay öldü, tamam sıkıntı yok. Ee, neredesiniz? Ha tamam. Atlayayım yani, bu ne ya? Cidden sakat gibi vuruyorum. Şu adama gidelim. Belki dur arkamdan gelmiyordur inşallah. Diğer adam Allah. <laughs> Bu el neden ya? Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şu an kadar olanların hepsini unutun. Hepsini unutun. Muhafız kitiyle devam ediyorum. Hepsini unutun, tamam mı? Bunlar yaşanmadı. Bunlar yaşanmadı. Bunlar yaşanmadı oğlum. Hadi hadi. Hızlı bir şekilde şurada alalım. Yani cıvıtmaya gerek yok. Hemen bu şekilde. Şu an kadar olaylar yaşanmadı. Videoya yeni girdik. <laughs> Videoya yeni girdik sayın siz. Hemen şu şekilde şunları alalım. Evet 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 evet. Mükemmel eşyalar. Okey, şunları alalım. Hmm, okey. Tamam okey tamamdır.
Şimdi adam, aa, Allah kendi örümcek ağıma takıldım. Yok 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 öyle bir şey, tamam yok öyle bir şey. Aa, ki adam daha koymadan. Ha dur. Hemen şu şekilde tamam, kaçar mıyım? Ee, lava ölmem inşallah. Lava öldüm değil mi? Lava öldüm. O zaman bunu öldürelim bari. Hayır. Hayır. Son bir salise. Aa, ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Son bir saliseydi bu arada. Yemin ederim son bir saliseydi. Yaşamıştık, kazanmıştık orayı da. Hani adamı öldürdüm. Altın elmasını yiyecektim. Tam yiyecektim. Adam şeye doğdu. Neyse tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen e, yeni oyunumuza devam edelim. Şuradan şöyle eşyaları da aldık. Hemen şuradan iskeletimiz mükemmel bir iskelet bıraktık oraya. İskelet kesinlikle. E, bu map'te son sekize kadar yaşayacak. Evet iskelet. Neler düşünüyorsun? Anlıyorum. Ve burada e, gizli bir tane chest var, hemen şuradan göstereyim. Hatta şöyle. Hemen şöyle, oy mükemmel ya bu oyunda. Ben bu oyunda neden bu kadar iyiyim bilmiyorum. Şunları attık, hemen yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi hatta burada, ama yani bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Ve aramızda hala yeniler varsa hani iki saniye izleyip videoya abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Yani sizin sayenizde bir saniyenizi alacak. Yani abone olursanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Hemen şu şekilde yukarı çıkalım. Adam burada ama değil mi? Aynen. Tabii duymuştum bunu. Hmm, okey, şuradan gidelim. Hayır ya. Ay, ay. Aa, kendime lav bırak. Ay yemin ederim blok koyacaktım oraya, biliyor musun? Blokla şey normalde hani blokla lav slotunu yerini farklı tutuyorum. O yüzden hani oraya blok koyacaktım aslında. Yapamadık. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eşyaları aldık. Şuraya giyelim, giyelim. Aa, niye tecrübe iksiri attım ki? Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hem moral bozmaya gerek yok. Ee, aynen. Selamünaleyküm bu arada. Yumruk. Yumruk, yumruk. Bay bay. Adama yazık bu arada ya. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, bu arkadaşlar yani önerileriniz varsa videomla, yani video istediğiniz bir video ile alakalı yani iki saniye izleyip yorumlara yazabilirsiniz. iki saniye izleyip demekten vazgeçmeyeyim artık, neyse. Sıkıntı yok. Hemen şu şekilde şuraya gidelim ki base'imize geri. Okey, şuradan şöyle ee, geldim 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 abi. Tamam şöyle. E, fall damage'den sıkıntı olmaz. Adam fall damage almadık. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Partim var, partim var. Yan, yanmakta kolay gelsin. Aa dur, adam yanmıyor. Şey var. Ee, ateş direnci iksiri bir hareketi var. Dur şunu. Hmm, bye bye. Düşer misiniz artık hani? Hani ayıp oluyor hani. Aa ayıp oluyor ha. Bak diyorum. Ha tamam, öldün yani sonunda vallahi bak. Ayıp oluyordu. Bir dakika şimdi şöyle. Sende sıra. Sende sıra diyeceğim. Sende sıra diyeceğim de.
O o o o o. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ay durum ay, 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 tamam tamam, hayır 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 hayır, işim olmaz. İşi al. Neyse tamam ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha hani bunlar önemli değil aslında. Bilerek acıdığımı siz de biliyorsunuz zaten. Hani e, sonuçta gerçek bir proyum. Aynen. Gördüğünüz gibi mükemmel bridge'ler yapabilen bir pro olduğum için hemen herkes benim pro olduğumu biliyor. Değil mi? Neyse tamam, cıvıtmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde şuraya gidelim. Aynen aynen, geri gidelim. Ee, bu adam gelişini karşılayalım şöyle. Merhaba. Bay bay. Güzel bir karşılama yaptık bence. Hızlı bir şekilde şöyle alalım. Tamam tamam tamam. Adama doğru gidelim. Dersi ortaya doğru. Orta adası. Orta adası demek daha mantıklı bence buraya. Ya başkaları ne diyor bilmiyorum da hani orta adası zaten dediğimiz az önceki videolarımda açıklamıştım. Ee, <laughs> biraz kolay oldu sanki. Bay bay. Ölür müsün? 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 Aa, öldü sonunda bir, bir. Valla. Hani ölmeseydin kanka direkt Allah. Sağ ol be. Tamam, bay bay. İşim olmaz senden. İşim olmaz. Valla bak işim olmaz. Direkt direkt giderim böyle. Direkt umurumda olmaz. Şöyle kaçalım. Aynen. Şöyle bakalım. Hayır hayır, ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Ne koşturuyorsun böyle ya? <laughs> Adam cidden o- oynuyorum ya adamla. Oh, bay bay. Allah ne bay bay. Hayır git lan. Ha, Allah'ım ısrarlı yemin ediyorum. Adamsın bu arada sen. Ee, sen adam, al kartopu. Seversin diye dedim. Hani kar yağmıyor ya ne zamandır. Daha sonra ne zamandır değil de daha geçen, daha iki gün önce falan kar yağdı. Neyse tamam, sıkıntı yok. Allah. Ay harika. Öl, ölür müsün? Ölür müsün? Tamamdır. Kolaydı, yine birincilik. Keşke öldürme. Tamam. İdeal bence. Hani zaten birinci olduğumu biliyorsunuzdur her zaman gibi. Aynen. Değil mi? Şuradan eşyalarımızı aldık. İki, bir tane sandık yeterli ya. Sıkıntı olmaz. Hemen şu şekilde gidelim. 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 A, e, aha, aha. Aha. Arkadaşlar bunların hepsi acıma yani. Bunların hepsini biliyorsunuz değil mi? Bunların hepsi acıma. O yüzden ee, nepe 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 nepe. Belki de çok hızlı oynadığım için ölüyorumdur. Bir dakika. Bir dakika. Taktik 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 işliği taktik işliği hemen hızlı bir şekilde şuradan ee, yavaş oynayacağım. Tamam, yavaş oynayacağım. Pek yavaş olm ya ama kanka bir yani bir uyum sağlamalıyım yavaş oynamaya, anladın mı? Ayıp ettin. Ya bir durur musun? Bir durur musun ya? İlla knockback atacağız bu adamı bayağı. Bu adam akıllanmaz öbür türlü. Öldürdüm bu arada adamı resmen.
Öl artık sonunda be. Ay bir kalbim var ya valla. Direndi de direndi yemin ediyorum. Hemen şu şekilde full canlı bir olta yapalım. üç yüz I Q taktikstir bu. Bir tane ok attık. Sıkıntı, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen şu şekilde ayarlayalım kendimizi. O botumuzu atalım. Ortaya yol yapalım diyeceğim ama canım çok az. Ortada adam yok zaten. Sıkıntı yok. En yakın adam kaç metre uzaklıkta? Tamamdır. yetmiş metre uzaklıkta. O zaman hızlı bir şekilde yol yapabiliriz. Sıkıntı yok. Hani yani rahatız. Okey, ortaya geldim. Buranın en tepesine çıkamıyoruz ya. Şey, yıldırım çarpıyor. Hatta şuralarda falan çarpıyor biliyor musun? Ay bu map de hani yükseldi bayağı fazla ki. Hani biraz yükseldiğimizde yıldırım çarpıyor. O yüzden bu map'i hiç sevmiyorum. Hemen şu şekilde yukarı çıkalım. Bye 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 bye. Niye öyle yaptın ki? Niye öyle yaptın ki? Ayıp ettim bence, onu söyleyeyim de. Full setine ihtiyacım vardı da senin. Neyse tamam. Öldürmek, öldürmekten başka çare gelmez ama elimden. Yapacak bir şey yok. Aa ölmedim mi cidden ama hani. Yaptığın ayıptır. Yaptığın ayıptır bro. Bak neredesin? Ya Allah'ım yarabbim. Orada cidden saklanacağım mı oyun boyu yani? İnanılmazsın biliyor musun? Ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya? Ya sen de bir git Allah aşkına. Oy güzel vurdum. Güzel vurdum şimdi. <laughs> Selamünaleyküm, ben buradayım, orada değil. Heh. Hayır ay. Yemin ediyorum. Neyse ya, önemli değil zaten. Neyse bu da son oyun olsun arkadaşlar. Hani siz de çok yormak istemiyorum hem. Yani işiniz gücünüz vardır belki de beni izlemektense. Hani o yüzden hani bu son oyunumuz olsun. Ee, hızlı bir şekilde şuradan eşyalarımızı tamam bastık. Ee, go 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 tamamdır. Ortadayım. Ortadayım. Hmm, orta demişim. Orta adası. Bu orta adasının da gerisi ama. Buraya ne ad verelim? Burası da yo, orta adasıymış lan burası. <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, asfalt mı bu arada bu? Evet, okey. İnşaat sandım da. İnşaatla benziyorlar. Ee, ölür müsün? Aa, oo, oo, oltası var ki adamın. Neyse tamam, aldım yine de. Bak bay. Tamam kolaydı. O zaman bu zaten son el ya. Hani güzel bir birincilikle sonlandıralım diyecektim. Adam ya, korumalı botumu aldım. Tam bunu da attım pardon. Neyse tamam. Sıkıntı yok ya. Toparlayacağız. Sıkıntı yok hemen. Hmm, sen ne yapıyorsun bu arada? Aa ortadaymışsın sen. Ben sen kendi adındasın sanmıştım. E, düşer misin? Hani düşsen daha güzel olabilir hayat biliyor musun? Thank you. Ee, okey bir şey yok. Hmm, şuraya gidelim. Hmm. Ha, tam burada, tam burada, burada. Bay bay. Bay bay. Allah'ım, adamı sadece diğer tarafa yollamış. <laughs> Ay yazık ya. İkisi de aynı tarafta bu arada. Ee, gel. Arkamda adam yok. Yok değil mi? Gelmiyor yani en azından. Şimdilik gelmiyor. Şimdilik gelmiyor. Önemli olan o. Sen, siz bir ölün.
Onu kapatma bir kanka da. Ya adamları yakacaktım yani, aferin. Ay sen ne yapıyorsun? Ay Allah aşkına işimiz gücümüz yani bin taraftan da saldırmayın. Arkanda da adam var bak, onunla uğraş. Git onunla uğraş. Ay, peki bu da bana da alacak şimdi biliyor musun? Ka- kaçacağım. Kaç, kaçabilirim. Kaçabilirim. İnandım. İnandım. Hayır inandım ama neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız kanalıma iki saniye izleyip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.